Merhabalar, ben Adnan Karaköprü. Biyoenerjinin farklı bir dalında, değişik bir kolda çalışmalarla uğraşıyorum. Bugün buraya çok değerli, saygılı, saygıdeğer, Türkiye'nin hatta dünyaya yayılmış olan ünü İsmail Yıldızkol, kendisi makine mühendisi. Bununla ilgili birçok çalışması olan sevgili İsmail abinin misafiri olduk. Ufak bir sohbet yapacağız.
Hoş geldiniz.
İsmail abinin, hoş bulduk, teşekkür ederiz. Her şey için tekrar teşekkür ederiz. İsmail abinin değişik bir çalışması var. Biyoenerji ile ilgili zaten farklı çalışmaları var. Çok sayıda biyoenerji ile ilgili mucitliği var. Bulduğu bir sürü ürün var. Bugün bunun bir yenisini daha yapmış. Sekanslarla üzerine yazılan bakır bir bileklik yapmış. Benim tabii çok ilgimi çekti. Zaten benim ilgi alanıma giren bir şey. Ama ben bunu hep beraber sizlerle paylaşmak istiyorum. Paylaşırken de İsmail abiye rica ediyorum. Bize teknik olarak bunun ne gibi faydaları var, ne gibi yüklemesi var. Bize bu konuda bilgi vermesini rica ediyorum kendisinden.
Evet, teşekkür ederim. Ben de söze başlamadan önce tekrar size hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk abi.
Biyoenerji ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi herkes bir biyoenerji ile ilgili herkesin bir duyumu var. Herkes biyoenerji ile ilgileniyor ama bunun bilimsel de bir açıklaması var. Bunu çok dikkate almalıyız. Biyoenerjiyi şöyle tarif edeyim ben. İnsanın vücudunda %70 oranında su vardır. Aynı zamanda değişik mineraller var vücudumuzda. Sodyum, magnezyum gibi, kalsiyum gibi. Bu şekilde bir suyla minerallerin buluşması sonucu vücudumuzda bir elektrolit oluşur. Yani elektriği ileten bir solüsyon vardır. Aynı zamanda milyonlarca hücremiz var. Bu hücrelerin içerisinde de elektrik üretilir. Yani hücreler elektrik üretir. Elektrolit sistemiyle de vücudumuz bir elektrik geçirgenliği, elektrik üretim merkezi gibi çalışır.
Özür dilerim burada. Yanlış bilmiyorsam ifademi. Her insan vücudu yaklaşık 60-62 mega miliamper. Yanlış bilmiyorsam bir elektrik üretimi vardır.
Aynen, aynen, aynen.
Hani bazı insanlar bunun rakamını arttırıyorlar, işte ampulü yakabilir falan filan diyor ama o kadar olmasa da vücudumuzun ürettiği bir elektrik var.
Evet. Üretilen bu elektrik vücudumuzun dışına manyetik ve elektriksel olarak dışarıya bir elektrik aktarımı vardır. Biz buna da aura diyoruz. İşte bu vücudumuzdaki ve vücudumuzun dışarıya aktarım yaptığı bu elektriksel ve manyetik alan düştüğü zaman, azaldığı zaman vücut direnci azalır.
Denge sorunları, kas kaybı, güçsüzlük, uykusuzluk ve vücudumuzda birçok hastalıkların oluşma sebebi de bu olabilir. Vücudumuzdaki bu dengeyi sağlamak için, vücudumuzdaki elektriksel ve manyetiksel oranı artırmak için biyoenerji ile bir uygulama yapıyoruz. Yani vücudumuzun bu eksikliğini tamamlama adına biyoenerji yapıyoruz. Biyoenerji nedir? Biyoenerji kişinin zihinsel, fiziksel ve ruhsal elektrik oranlarının bileşenidir. Bu çalışmayı yapıyorum. Biyoenerji insanlara direkt uygulandığı gibi objelere, cisimlere de uygulanabilir. Şu şekilde geleneksel tıpta, yani atalarımızdan gelen bir öğretiyle bir bakır bilezik söz konusu. Bakır bilezik temin ettik. Bu bilezik, evet, ağrı giderme özelliği var.
Bileklik de diyebiliriz. Bileklik de diyebiliriz.
Ve bunun üzerinde bir Rus bilim adamının bulduğu sekans sayıları, 35 adet sekans sayısı yazılı. Bu da ayrı bir espri konusu. Birçok insanların inandığı konudur. Üçüncü olarak bu ürüne biyoenerji uygulaması yaptığımızda insan vücudunda birçok değişimler oluyor. Burada Sayın Adnan kardeşimle birlikte bu deneyi yapacağız. Yani bileziğe biyoenerji uyguladıktan sonra, bilekliğe biyoenerji uyguladıktan sonra vücutta nasıl bir denge oluyor, vücut nasıl değişiyor, vücutta nasıl bir güçlülük kazanıyor, bunun deneyini yapacağız.
Bakırla beraber zaten bakırın verdiği bir etki varken bir de bunu biyoenerjiyle destekliyoruz. İkisini birbirine uyumlu hale getiriyoruz ve insan vücudundaki güçlenmeyi diyelim veyahut da artışı, denge ve güç artışını burada size şu anda elektronik bir terazimiz var.
Aynen.
Burada bunu size bir testle ispatlamaya çalışacağız. Bize çok kısa bir ara rica ediyorum sizden.
Evet.
Tekrar merhabalar. Şu anda biraz önce bahsettiğimiz biyoenerji yüklemeli bakır bilekliğin aradaki insan vücudundaki etkilerini gösteren bir test yapacağız size. Buyurun Tekin Bey, size alalım. Tekin Bey yaklaşık 72 kilo civarında. Ayaklar önden kapalı, vücut kaskatı duruyor. Dengesini bozmaya çalışacağım. İnsan vücudundaki dengenin en az olduğu pozisyonda duruyoruz şu anda. Benim yumruğumu tutar mısınız? Gergin duruyorsunuz.
Bunu takalım mı?
Önce bir aşağı çekeceğim. Bakın. Denge bozuluyor, düşüyor. Takınız İsmail Bey.
Şimdi bu bilekliğe herhangi bir bakır bilekliğimize herhangi bir biyoenerji uygulaması yapmadık.
Doğal haliyle.
Doğal haliyle, ham haliyle herhangi bizim bir işlemimiz yok. Bunu lütfen takın kolunu.
Evet. Şu anda bakır bileklikte yükleme yok. Gene yumruğumu tutuyorsunuz Tekin Bey. Sıkı durun. Yükleniyorum. Yaklaşık 109 kiloda denge bozuldu. Yani 72 kiloydu. Yüklemeyle 109-110 kilo civarında. Çünkü tam hareketli bir terazi olduğu için net bir rakam söyleyemiyoruz ama görüyoruz. Şimdi aynı testi
Çıkarın lütfen onu.
Ben şimdi bu bakır bilekliğe biyoenerji uygulaması yapıyorum. Kendi yöntemimle çok seri bir şekilde. Bekir Bey'e pozitif yönde katkı sağlaması amaçlı, kaslarının daha güçlü, vücudun daha dirençli olması amaçlı, diğer zihinsel, insanların beklentileri olan fiziksel ve zihinsel beklentileri var. Onları değil, sadece şu andaki testle ilgili ne gibi farklılık olacağını görme adına bir enerji uygulaması yapıyorum. Biyoenerji yüklemesi yapıyorum. Buyurun. Bunu tekrar takın.
Takalım kolumuza abi.
Bir fark olacak mı göreceğiz şimdi.
Evet. Şimdi biraz önce 72 kilo civarında başlayıp 110 kiloda düştüğünü görmüştük. Ayakları kapatalım Tekin Bey. Elimi tutun benim. Gergin duruyorsunuz. Şu anda 130 kiloya geldik. Gördüğünüz gibi yerinden kımıldamıyor.
Evet.
İşte bu enerji uygulamasıyla birlikte uyumlanan bakır bilekliğin insan vücuduna yaptığı katkıyı burada göstermiş olduk. İsmail abicim, siz söylemek istediğiniz?
Burada şunu da kısa bir not şunu söyleyeyim. Bu bakır bileklik sağ bileğimize taktığımızda vücuttaki ağrıları giderme veya diğer sorunlarına yardımcı olmaya katkı sağlar. Sol bilekliğe taktığında yine aynı faydayı sağlar. Artı olarak vücuttaki statik elektriğin dışarı atılmasına katkı sağlar.
Statik elektriği. Evet. Gördüğünüz gibi testlerimizde de yani daha çok fazla testimiz var ama biz size sadece burada matematiksel olarak insana yaptığı katkıyı, çünkü ben yalan söyleyebilirim. Test yaptığımız kişi yalan söyleyebilir ama terazi yalan söyleyemez.
Evet.
Dolayısıyla bizim yaptığımız işinde herhangi bir aldatmaca olmadığı gibi insanlara kendimizi ispat etmek için böyle bir yöntem kullanıyoruz. Tabii böyle bir ürüne, bunun yanında gene İsmail abinin bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa düzelt abi, biyoenerji kolyeleri, gene biyoenerji yüzükleri tarzında
Evet. Yüzükleri. Biyoenerjili para bardağımız.
biyoenerjili para vardı. Evet, dedim ya, daha değişik, çok daha buna emsal bir sürü ürün var kendisinde. Tabii ki bu ürünlere nasıl ulaşacağız? Evet İsmail abi, nasıl ulaşacağız?
Bu ürünlere Instagram üzerinden ya da Facebook sayfamız var. İsmail Yıldızkol olarak. Biyoenerji Evi diye Instagram adresimiz var. Oralarda telefon numaralarımız var. Bize ulaşmak çok kolay.
Videomuzun altına da herhalde yapıştıracağız onları, değil mi?
Kesinlikle tabii altına yazılacak.
İnşallah.
Burada ben şunu da ilave etmek istiyorum. Ben mühendisim. 20 yıldır
Buraya bakarak konuş.
20 yıldır bu işle ilgiliyim, biyoenerji olayıyla ilgiliyim. Uzunca yıllar yaptığım işin ya da bu üzerinde var olan ya da gelişen biyoenerjinin ne olduğunu anlama adına uzun yıllar çalışma yaptım. Çünkü bilimsel olmayan, aklın mantığın uymadığı hiçbir şey yapmıyorum. Kendime, aileme, yakınlarıma uygulamadığım hiçbir yöntemi kimseye uygulamıyorum. Amacım burada insanlara katkı sağlamak, faydalı olmak. İnsanlar, herkes biyoenerjiye ulaşamayabilir, biyoenerji alamayabilir. Ama dediğim gibi biraz önceki sohbetimizde biyoenerji Uzaktan da gönderilebilir. Biyoenerji ürünlere yüklenebilir. Biyoenerji bir dua gibidir. Dua nasıl uzaktan ya da bilmediğimiz, tanımadığımız kişilere gönderiliyorsa biyoenerji de böyle çalışır. Son bir cümle, biyoenerji rüzgar gibidir. Görünmez ama hissedilir.
Kesinlikle katılıyorum.
Deminki yaptığımız uygulamada görüldüğü gibi.
Peki. İsmail abicim, bu güzel sohbete, bizi ağırlamana, her şeye tekrar tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bize katkıda bulunan diğer arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Ben
İnşallah iyi günlerde, sağlıklı günlerde hep birlikte olmaya devam ederiz.
İnşallah insanlara katkımız olsun, faydamız olsun.
İnşallah.
Çok sağ olun, size ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.